Merhaba arkadaşlar, için her şeyde kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle, bu benim ilk sesli videom. Artık yeni yeni sesli videolar çekmeye başlayacağım. Oyun videosu falan. Artık hep sesli çekeceğim. Bugün nasıl koltuk yapılır onu göstereceğim. Veya koltuk, sandalye falan. İlk önce merdiven alalım. Hep mantarları var zaten. Bakın. Böyle olmayacak. Asla böyle olmayacak. Arkadaşlar. Şu tarz olacak merdiven. Sonra bir tane merdivenimizi alalım. Şuraya koyalım. Koyduk mu? Gereken şey bir tane de iki malzeme. Bir tanesini de göstereyim. Tabela. Evet. Tabelam var zaten. Bakın. Bunu şu tarafa koyacaksınız. Böyle değil bakın. Böyle falan koymayın. Benim dediğim gibi böyle. Sonra buraya dikin. Bir şey yapın işte. İstediğinizi yapın. Aynı köşe bir tane daha yapın. Evet. Gördüğünüz gibi koltuğumuz hazır. Şimdi size çok büyük koltuk yapmayı göstereceğim. Ama çoklu koltukları da bu değil. Bunun başkasını da göstereceğim, onu yapmayı. Sonra şimdi 3 tane koyalım. Sonra şunu atalım. İstediğinizi yapabilirsiniz buraya. Sonra bir soru işareti daha. Pardon, çok özür dilerim. Tamam değil. Gördüğünüz gibi bu da böyle oldu. Şunu göstereyim. Bu da kolay. Sonra böyle yapın. Şu, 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 şu. Yanlış yaptım ya. Neyse boş ver işte. Bunu buraya koyun. Şuraya atın. Bir soru işareti çekin. Efendime söyleyeyim. Bir tane de. Arkadaşlar oyunda bir sorun oldu. Onun için dondurdum, kusura bakmayın. Diyorsanız yok ortasında sandalye olsun. Onu da yaparız. Şimdi envantere girin. Bir dakika. Çit. Neymiş ismi? Bakalım. Şuraya. Net Hertolas çiti. 4 tane alın. Bir tane alın işte. Koyun böyle. Böyle yapın. Ondan sonra şöyle de yapın. Bunu da buraya koyun. Oldu. Şimdi gelin. Neredeydi onlar? Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Böyle düz bir şey alayım. Veya şöyle açık mavi halı alayım. Sonra bunu, pardon. Şunları böyle koyun. Koyduğum şekilde. Pardon. Şimdi şu ortaya atın. Halı. Lan. Allah Allah. Bak işte sıçtık. Lan. Şunu bir yapabilsem. Neyse beyler, siz bir kutu alın. Yani böyle bir şey. Şöyle de ortalara koyun. Gördüğünüz gibi çok şekilli bir sandalye oldu. Pardon, çok özür dilerim, masa oldu. Gördünüz. Sandalyesi falan her şeyi var. Benden video bu kadar beyler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki Minecraft videolarında görüşmek üzere dileğiyle.